Bu proje enerji projesidir. Bu proje tarım projesidir. Bu proje sanayileşme projesidir. Bu proje balıkçılıkla projesidir. Bu proje bölgeyi kalkındıracak projedir. Bir Diyarbakır Dicle Barajı Allah korusun bir deprem sonucunda da patlarsa bile bu suyu frenleyerek aşağıya kadar götüreceğiz. Bu projeden yaklaşık 20 bin tane sera yapılacak. Bu birinciden boru düşeceğiz, getireceğiz. Seracılıkta su bedava olmuş olur, enerji bedava olmuş olur. Yaklaşık 10 yıl içerisinde 20 bin tane sera düşünülüyor bu projede. Bu 20 bin tane serada da 5'er kişi de çalışırsa 100 bin kişi yapar. Başlangıçta 10 bin kişi çalışacak. İstihdama yöneliktir. Bu havza şu anda Dicle Nehri olup olmadığını baktığın zaman hiç belli değil. Ama bu havzada biz sürekli 1 milyar metreküp suyu depolamış oluyoruz. Yani bu 9 etaptan yaptığımız su seviyesi size linki de göndermiş olacağız. Sürekli su seviyesi 8 ile 10 metre. Yani nehir kendi yatağında bazı yerlerde 700-800 metredir. Biz bunu komple 250 metreye çekeceğiz. 10 metre derinliği edeceğiz. Suda yaşayan canlı ürünlere de su ürünlerine de yaşama alanı açmış oluyoruz. İnşaatla beraber 9 kademedir. Yani enerjiye ayrı bir yatırım oluyor. Balıkçılığa ayrı bir yatırım oluyor. Tarıma ayrı bir yatırım oluyor. Turizme ayrı bir yatırım oluyor. Bunlar hepsi değişik değişik yatırımlar oluyor. Bizim ilk başta yapacağımız yatırım bu ana omurgayı hayata geçirmek, taşkın koruma yapmak, Dicle Nehri'ni kurtarmak, elektrik üretmek 600 milyar 600 milyon eurodur. 600 milyon euro ilk baştaki projemiz. Yap işlet devret modelidir. Şuradan şuraya kadar 108 metre kot farkımız var. Biz bu 108 metre kot farkı değerlendirerek birinci etap, ikinci etap bunlar 10'ar metre hepsi. Şurası Diyarbakır arkadaşlar. Şurası Bismil. Bismil köprüsüne kadar gidiyor 10'ar metreyde. Yani siyasetçilerin zaten Diyarbakır'a bugüne kadar sahip çıkmış olsaydılar çıkardılar. Biz bunu daha önce AK Parti ile görüştük. AK Parti'nin bu projeye istihdama kesinlikle destek vermediğini ortaya mevcut olan il başkanı şahitlerimiz de var. Yani gittik dedik arkadaşlar benim amacım ben AK Partili falan değilim. Bak, ben Diyarbakırlıyım. Benim amacım Diyarbakır'ın kazanmasıdır. Eğer buna destek verirseniz istihdam sağlanacak, Diyarbakır'ı kalkındıralım. AK Parti'de bir tık yok arkadaşlar. Tek buna bize cevap veren, birebir bizim muhatap kabul eden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na Diyarbakır'dan teşekkür ediyorum. Destek verdi sonuna kadar dedi projenin arkasındayız. Projeni destekliyoruz. Seni istihdama yöneliktir. Ben CHP'li mi? Değilim. Bak arkadaşlar. Ama ben bir Diyarbakırlıyım. Bir Diyarbakır sevdalısıyım. Kendim borçlanıyorum. Burada hazineyi borçlandıramıyorum, belediyeyi borçlandıramıyorum, kimseyi de borçlandıramıyorum.
Bürokraside önümüzün açık olması lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir numaralı proje, en büyük projesidir. Bu Kanal İstanbul falan bunun yanında boştur bak arkadaşlar. Buradan yatırım yaptığın sürece önü açıktır. Dicle Nehri ana omurga 600 milyon euro. Biz onu yaptık, bitirdik. Taşkın koruma yaptık. Su ürünlerine yaşama alanı açtığımızdan sonra 200 megawattlık enerji ürettiğinden sonra etrafı çevre düzenlemesi yaptığımızdan sonra geri kalandır. Geri kalan sen 10 milyar euroyla da durdurabilirsin. 100 milyar euroya da çıkabilirsin. Yani o ne kadar yatırıma bağlıydı. Bizimki yalnızca ana omurga 600. Şeyde balıkçılıklarıyla tarımı da koyduğumuz zaman bu bir 6-7 milyar euro buluyor bizim yapacağımız. Hangi parti olursa olsun hiç kimse Diyarbakır'dan daha, halkımızdan daha üstün değil arkadaşlar. Ben hiçbir siyasi parti halkımızdan üstün görmüyor. Ama bazıları siyasi partileri halktan daha üstün görüyorlar. Bugün varlar, yarın olmayacaklar. Ben 20 yıl önce de anlatıyordum, bugün de anlatıyorum. Ama bugün ayağı yere basan. Bugün hiçbir partinin adına değil burada. Abdullah Arzakçı olarak 13 yıldır da ben Avrasya Yerel Yönetimler Birliği Güneydoğu temsilcisiyim. Bu projenin üzerinde de çalışmalarımı yürütüyorum artık. Avusturya'dan destekleyenler var arkadaşlar. Brüksel'den destekleyenler var, İsviçre'den destekleyenler var. Hem şirketler var hem bankalar var. Yani finans kurumları var. Bu projeye destek veren. Ben Şubat ayında gittim, 7 ülkeyi gezdim.
O şirta. O ne şirta?
Tamam.